Merhaba, merhaba canlarım, ciğerlerim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfimiz biraz kaçık bugün çünkü sabah Game Pass zammıyla uyandık. Ultimate 210 TL oldu. Diğerleri de 160 mı 170 mi TL ne oldu? Onunla ilgili de bir video yaparız zaten, bir detaylı konuşuruz. Yalnız bugünkü konumuz bu değil. Sürekli Discord'dan da, yorumlardan da, özel mesajlardan da işte Aranjör Bey şu Stim.io'yu inceler misin? Stim.io'yu inceler misin? Bir bakar mısın dediler. Alanlar varmış Discord sunucumuzda. Herkesi bekliyorum bu arada. Discord sunucusuna sohbeti dönüyor bu sistemlerin. Ben bunu daha önce denemiştim. 10 dakikalık bir deneme sürümü var. Yani deneme veriyor sana 10 dakikalık. Bir 10 dakika denemiştim ama neden çekmedim hatırlamıyorum. Aslında çok da stabildi, çok da güzeldi. Şimdi beraber bakacağız. Satın alan da varmış bu arada. Aylık satın alan varmış ve canavar gibi kullanan varmış. Bu sistemin özelliklerini de anlatacağım. Beraber en baştan kesmeden üye olmakla beraber ayarlara bakarız, fiyata bakarız, hepsine bir bakarız, göz gezdiririz. Hiç değilse bir hatayla karşılaşırsak beraber çözüme ulaşırız videoda. Hemen şöyle alayım. Tamamdır. İki sekmede bizi karşılıyor. Steam, stim.io. Stim.io sitesine girdiğinizde iki kısım var. Bakın, birisi Cloud PC ve bizi yakından ilgilendiren kısım. Birisi de Social. Şimdi Social büyük ihtimal Twitch gibi oyun yayınları yaptığınız falan bir durum zannediyorum galiba. Ne diyor? Bulut tabanlı oyunlar oynayın, sohbet edin ve daha fazlası. Tamam, onun gibi bir şey. Cloud PC ise tarayıcınızda kullanabileceğiniz ve kiralayabileceğiniz tam bir Windows oyun bilgisayarı. Çünkü size tamamen bir bilgisayar veriyor. Herhangi bir PC programını veya oyununu yükleyin ve oynayın. Yani büyük ihtimal yama falan da yükleyebiliyorsunuz. Çünkü ben masaüstü sistemleri size anlatırken bunları da söylüyorum. Hani yama yükleyebildiğinizi, işte ayarlar yapabildiğinizi, her türlü programı çalıştırabildiğinizi söylüyorum. Şimdi bir bakalım. Şöyle bir başlat diyelim. Pingimizi test etti. Tamam. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Steam'e kaydolun. Aklımız şeye gitmesin, şu oyun aldığımız Steam'e. Kaydolun diyor. Şimdi ben bunun için bir tane e-posta oluşturdum. Hotmail. Stim.io deneme@hotmail.com. Kayıt ol. Onay kodu gönderdiler. Bakalım gelen kutusu ne diyor? 934 886. 934 onayla.
Hemen ücretsiz 10 dakikalık bir oturumunuz var. Kullanmak ister misiniz diye bir uyarı aldık. Yani bunu bir kere kullandığımda hayıra bastığımda tekrar 10 dakikalık oturum vermedi. Yani eğer 10 dakikalık bir denemek istiyorsanız benim yaptığım gibi evet'e basın. 10 dakika hemen bir deneyin. Vallahi çok da hızlı ilerliyor. Evet diyelim, bir deneyelim. Frankfurt güzel. Abi bu 45 MS'lere, 40 MS'lere bile düşer, 38 MS'lere. Çünkü GeForce Now'da, xCloud'da falan da Frankfurt'u çok kullanıyoruz biliyorsunuz. Ne diyor? Yeni sanal oyun PC'niz oluşturuluyor diyor. Tamam, güzel. Bize özel bir masaüstü oluşturuyor şu anda. Bu arada VPN hiçbir şeye gerek yok. O yüzden rahat olun yani direkt benim yaptığım gibi girin, üye olun. İşte onay kodu geldi. Yazdınız, 10 dakikalık denemeyi başlatın. Bir hemen 10 dakikalık denemeye bakalım. Ondan sonra fiyatlara falan bakalım. Game Pass zammını da yemişken sabah sabah. Ama hala şöyle söyleyeyim, 160-170 lira o kadar oyuna ya şu devirde, bakın yanlış anlaşılmayayım, şu devirde yine uygun kalıyor. Yani Netflix 150 falan oldu civarı biliyorum. Artık o fiyatlar aşağısı hiçbir şey kalmadı. İnternet paket fiyatlarını da biliyorsunuz. Bakacağız, göreceğiz bakalım. Bu arada Steam.io'da şimdi biraz sonra bakacağız. Bir kullanım bedeli var aylık aldığınızda. Bir de aylık bedeli var. Bir kereye mahsus kullanım bedeli veriyorsunuz. Onları da anlatacağım. Ha tamam. Açıldı değil mi? Lan diyor deyince. Discord'a geldiğinizde zaten kendini belli eder. Steam.io'yu da kullanan arkadaşımız var. Ona selam çakarsınız zaten. Şimdi bir devam et diyelim. Welcome dedi. Welcome canım. 4 dakika 46 saniye. Büyük ihtimalle ben bu Steam.io, pardon. Hayır hayır. Ha 4.46'ya kadar. Özür diliyorum. Tamam. Doğru. Yani 8-10 dakika arası veriyor size. Tamam, continue. Ne diyor? Buradan kaydedebilirsin diyor. Ha bu arada save butonuna bas diyor. Yoksa bütün yaptığın şeyler kaydolmaz diyor. Yani kaydete basmanız gerekiyor. Şurada görünüyor değil mi? Tamam. Continue diyoruz. Ve şu anda sistemdeyiz abi. Bir refreshleyelim. Direkt bizim mantığımız. Bir hız testi yapalım. Bir açalım, hız testi yapalım. Yani şu an herhangi bir sorun gözükmüyor. Bu arada bir hatayla falan karşılaşırsak beraber çözelim o hatayı. Girdik. Ondan sonra bir hemen hız testimizi yapalım abi. Speed.
Test. Evet. Şuna da tıkla. Tamam. Okey. Frankfurt'tan bağlandığımız için Almanca bu arada. Aylık falan alırsanız direkt Türkçe'ye çevirirsiniz bilgisayarı. Hemen bir yap bakalım. Pingimiz bir. Güzel. Download kaç? Vay maşallah. Çok iyi download'umuz var bu arada. 1700 küsür. 1720, 1500, 1600, 1700 gidip geliyor. Bir de upload'a bakalım. Upload'da upload dağın zirvesinde. 2400-2500'leri buldu. Çok güzel. Çok güzel. Beğendim. Şuradan çık hemen. Tamam. Evet. Şimdi bir şöyle bir masa üstüne bakalım abi. Masa üstünde neler var? Stream quality var. Yani senin internet altyapına göre, internet hızına göre 10 megabit, 60 FPS, 1080p. Zaten oyun oynarken de bu size çok yardımcı olacak. Çünkü 1080p'de 60 FPS görüntü elde edeceksiniz. O yüzden ama 10 megabit harcar diyor. Yani bunu da göz önünde bulundurun. Yani evde çok fazla kişi kullanıyorsa interneti, çok böyle farklı detaylar varsa bunu düşüreceksiniz. Mesela düşük var, en düşük var, hata ayıklama var. Bu hata ayıklama ne bilmiyorum. 1 megabit kullanıyormuş. Galiba sadece gündelik işleri halletmek için işte hemen bir şeye bakayım falan. Ya onun için de zaten telefonunu kullanırsın. Yani düşüğe alırsınız. Atıyorum 25 megabit 24 megabit internetiniz vardır. Düşüğe alırsınız. En düşüğe alırsınız. Daha az bir internet hızınız vardır. Ben şu an 10 megabitte kalsın abi. Kapat şunu. Kaydet var. Oyun kontrolcüsü var. Güzel. Dokunmatik de var. Fiziksel kontrol de var. Çok güzel ya. O zaman PS4, Xbox kolunuzu falan rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Sonra şu ayarlar neymiş? Yeniden bağlan. Eğer bir donma, kasma bir şey yaşarsanız bağlantıyı yenile var. Bulut oyun PC'sini kaydet. Yani yaptığınız bütün değişiklikleri kaydetme var. Kontrol ayarlarına baktık zaten. Akış kalitesi ve oturumu uzat var. Oturumu uzat da dakikalık bir fiyat belirlemişler. Biraz sonra bakacağız. 0,033 dolar mıydı, euro muydu ne öyle bir şey. Yani 1 TL gibi bir şey. Eğer baktınız aylık tam bitmek üzere, aylık aldınız diyelim. Ya da 5 saatlik aldınız, tam bitmek üzere, buradan oturumu direkt uzatabiliyorsunuz. Şimdi şunu da kapattık. Başka neye bakacaktık? Şöyle bir de şöyle bir şey yapalım abi. YouTube'a girelim. Gir YouTube'a. Ama reklamdan bile belli, gerçekten kendi bilgisayarınız gibi akıyor abi şu an. Onu da söyleyeyim. Evet, üzgünlüğüm suratımdan belli zaten.
1.6K. <laughs> Steam. Tamamdır. Hiçbir problem yok. Fazla da buraları uzatmayayım. Vallahi hiçbir problem yok şu anda. Çok da güzel akıyor. Bir daha bir refreshleyelim. Ne varmış abi bunda? Özelliklerine bakalım şu an 10 dakikalık PC'nin özelliklerine. Daha fazla detay göster. Performansa gir. Şurayı biraz aç. Tesla T4 var. Kaç GB'tı bu? 16 GB'tı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya 8 ya 16. Sonra 16 GB RAM veriyor. CPU'da güzel bir CPU veriyor. Tamam. 10 numara oyun oynatır yani. Nasıl çıkıyoruz buradan? Tabii ya direkt şey mi çıkıyor? Ha, çıkış tamam, burada varmış. Tamam, çıkışımızı yaptık. Şuradan da stop diyelim abi. Stop. Kapat abi benim bilgisayarı. Bölge seçin kısmına geldik. Fiyatlara bir bakalım. Bölge seçin. Frankfurt'tan devam edelim. Çünkü MS'ler diğerlerinde biraz fazladır. İngiltere, London'ı da seçebilirsiniz bu arada. Hemen hemen aynı performansı verir. Devam et diyelim. Evet, geldik şimdi olaya. Aylık 10 dolar. Aslında şu anki fiyatlara göre 10 dolar hiçbir şey değil. 32 GB RAM veriyor, 1080 GTX 1080 veriyor ve bilgisayar veriyor. 8 çekirdekli de CPU veriyor. Bir de size dediğim dakikalık var. 1 dakika 0.033 dolar. Bu da 1 TL civarı falan yapıyor galiba. Tam hesaplamadım ama RTX 3090 veriyor, 32 RAM veriyor, yine 8 CPU veriyor. Yani sadece RAM'ler ekran kartları değişiyor. Diğerleri de geliyormuş. Bakın 3090'lı 48, 32 maşallah 16. Bunların hepsi geliyormuş. Bak 0.63 dolar, 0.32 dolar. Bunlar da gelecekmiş. Şimdi bir aylığa bakalım biz. Çünkü bunu seçersiniz, yazarsınız, alırsınız. Bizim için aylık önemli. Robot olmadığımı kontrol ediyor. Sağ ol. Robot olmadığımı kontrol ettiğin için. Evet, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu sistemde 4K 120 FPS'e kadar oynayabileceksiniz. Ama coming soon diyor. Yani birazcık bekleyeceksiniz diyor. Onu getirirler. Çünkü çok sağlam sistem aslında. Yani incelediğim kadarıyla. Bir şuna bakalım. Bir kereye mahsus kullanım bedeli alıyorlar sizden 10 dolar. Aslında TL bazında vurduğunuzda fazla geliyor ama birim fiyatı olarak vurduğunuzda şöyle düşünün. Netflix sizden 10 TL bir kereye mahsus kullanım bedeli aldığını düşünün. Yani 10 TL'ye acır mısınız o anda? Hayır. Ya onun gibi düşünmeniz lazım. Yani dolar olarak düşünmeyin. Mecbur biz bu sistemi alacaksak eğer doları TL'ye çevirip almak zorundayız. Daha doğrusu banka kartımız onu çeviriyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden 19.98 dolara denk geliyor. Çünkü aylık 10 dolar, 9.99 dolar. Bir de bir kereye mahsus 9.99 dolar. Şimdi üye ol diyelim. Bir bakalım.
Ne diyecek? Bizde PayPal yok biliyorsunuz. O yüzden debit or kredi kartla devam edeceğiz. Şunu bir tamam diyelim. Şöyle devam edeceğiz. Şimdi burada e-mail yazmanızı istiyor. Yani kontrol etmek istiyor. Ya da login olabilirsiniz. Yani buraya bir e-mail adresi yazın. Mesela ne? Steam. Continue diyelim. Bakalım hata falan alacak mıyız? Bir bakacağız. Sonra bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Ve bu sayfada da zaten kart numaranızı, işte son kullanma tarihinizi, her şeyinizi giriyorsunuz. Adres bilgilerinizi, işte zip kodunu, her şeyi girdikten sonra da mailinizi falan giriyorsunuz. Sonra PayPal hesabım yoktur'u işaretliyorsunuz. Zaten PayPal hesabımız olmadığı için Türkiye'de bunu işaretliyoruz. Arthur Morgan diye bir kullanıcı var Discord'da. O bana söyledi. Abi bunları yapınca dedi anca alabiliyorsun dedi. Sağ olsun, ona da teşekkür ederim. Çünkü burası United States kalıyor galiba. Ben almayı denemedim. Bizim Arthur Morgan denemiş. Kartta, yani sanal kartında denediği için para olmadığından dolayı 1 TL çekip 1 TL geri yatırmışlar hemen. Galiba burasının hiçbir önemi kalmıyor böylelikle. Diğer tarafların önemi oluyor ama tekrar ediyorum, ben almadım. Siz bunu bir araştırın ama alıp kullanan var mı? Var. Öyle söyleyeyim size. Çünkü yazış şekilleri şu şekilde. Discord'dan da mesela bana Arthur onlarla yazışmış. Onun mailini attı. Şöyle ben size okuyayım maili. Evet. Mailde şu yazıyor. Gelen cevap. Merhaba, şu an yalnızca abonelikler için PayPal'ı destekliyoruz. Ancak aşağıdaki ekran görüntüsünün altındaki giriş yap altındaki kredi kartı veya banka kartıyla ödeme seçeneğini tıklayarak bir PayPal hesabı kullanmadan abone olabilirsiniz demiş. Yani Türkiye'den de abone olabilirsiniz. Hiçbir kısıtlamamız yok demiş. Büyük ihtimalle benim anlattığım gibi oluyor bu. Böyle işliyor. Ben bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Bilmiyorum ama bence sorun çıkmaz diye düşünüyorum. Şu an ihtiyacım olsa alırdım ama şu an ihtiyacım yok bunu almaya. Sadece size göstereyim. Böyle bir masaüstü sistemi var. Nasıl kullanacaksınız onları detaylı göstereyim istedim. Yakın plana geçelim. Baştan sona videoda anlattığım gibi yaparsanız tıkır tıkır bunu halledersiniz. Ben eğer ki bir cevap alırsam bununla ilgili, hani satın alımla ilgili, bunu da zaten videonun sonuna falan eklerim yazı şeklinde ya da açıklama kısmına eklerim ya da yorumlarda başa sabitlerim. Başka da anlatacağım bir şey yok. Detaylı anlattığımı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şu anda da ışık gidiyor yavaş yavaş, kahverengiye dönmüş durumdayım.
Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kendinize çok çok cici bakın.